Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Bugün bin abone nasıl yapılır kolay bir şekilde. Şimdi sosyaLX diye bir sitemiz var. Ee, abonenizi kolayca arttırmaya yarayacak bir site. Linkini koymuşumdur açıklamaya. Buradan hesabınız olmayacaktır tabii. Ya Google'dan ya da kayıt oldan kayıt oluyorsunuz. Ben hemen bir giriş yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Sitemize giriyorsunuz. Böyle ana sayfa karşılıyor sizi. Site gayet güzel bir site. Burada üstte kredi kazan var. Kredi kazan'a tıklıyorsunuz. Burada size e, site ziyaret et, yor, YouTube yorumu yap, YouTube video beğen, YouTube abone ol. En kolayı bence size şu YouTube izle. Onu yapmanızı tavsiye ederim. YouTube izleye tıklıyorsunuz. Bir otuz saniye video izletiyor size, sonra kredi puanı veriyor. İzle diyorsunuz, izleyelim bir tane. Bir dakika arkadaşlar.
Herkese merhabalar. Tuğçe ile Yaşam'a hoş geldiniz.
Şimdi burada
Şu anda benimle olan tüm dostlarıma sevgilerimi, selamlarımı ve öpücüklerimi gönderiyorum. Görüşmediğimiz bir haftadır. Umarım iyisinizdir.
ben bir izletiyorum.
Her şeyi izleyenler, hani İnciraltı Kent Ormanı'ndaydık hatırlarsınız.
Şu an kendi kendine izledi. Diğer videoyu izlemek için buraya tıklayın.
Ee, ilk böyle doğaçlama içimden gelmişti o ambiyans.
Ona tıklıyorsunuz. Size bak gördünüz sıfırdı. Kredi coin'in e, yirmi altıya çıktı. Peki biz nereden mi abone kazanacağız? Burada da aşağıda artı var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Aşağıdaki artıya tıklıyorsunuz. Buradan sayfa ekle, sayfa türü seçiniz diyor. Seçinize tıklıyorsunuz. Burada bir şeyi beğendirme, Facebook sayfa beğenimi falan falan. YouTube yorum, yorum arttırma, YouTube beğeni arttırma, YouTube izlenme arttırma. Buradan siz en alttakinin bir üsttekini YouTube abone kasma izle, izletmeli. Ona tıkladınız. Burada sadece altmış saniye izlediğinde otuz coin sende. <clears throat> Burada kendi YouTube kanal linkine girip onu koyacaksınız. Hatta onu da göstereyim bir dakika. Arkadaşlar buradan kanalımıza geliyorsunuz. <clears throat> Şurada üstte üç nokta var. Ona tıklıyorsunuz. Paylaş var. Paylaşa da tıklıyorsunuz. Orada bağlantıyı kopyalayın var. Bağlantıyı kopyalayı tıkladıktan sonra zaten otomatik olarak kopyalanıyor.
Sonra siteye geri giriyoruz. YouTube kanalımızın linki. Bir de izletmek istediğiniz videoyu diyor. O videoyu da yine aynı şekilde bir tane <clears throat> videonuza giriyorsunuz. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olup like atmayı unutmayın. Burada da şöyle yapıyoruz. Paylaş butonuna basıyoruz. Burada yine bağlantıyı kopyala diyoruz. Kopyala dedikten sonra siteye geri geliyoruz. Buradan izleme başına kırk coin diyoruz. Günlük tıklama limiti buradan aktif. Diğeri de aktif. Buradan mesela kaç e, kaç coin'iniz varsa ona göre kırk diyor. Mesela bizim şu an yirmi var, ben yapmayacağım tabii de. Mesela beş yüz coin'iniz çıktı. Atıyorum iki yüz takipçi. iki yüz ta-, iki yüz yazıyorsunuz. Altta da iki yüz yazıyorsunuz. Ee, tüm cinsiyetler, tüm ülkeler. Buradan da ben robot değil seçip sayfayı ekle diyorsunuz. O size bir gün içinde falan o aboneler gelir. Bu videoda bu kadarlıktı. Başka gösterecek bir şey kalmadı.